Selam Yunus kardeşim. Gerçekten senin emeklerinden dolayı sana çok teşekkür ediyorum. Senin sayende Pars'ı bulduk. Şu an yuvasına geri getiriyoruz. Pars. Oğlum Pars. Pars. Pars dur Pars. Dur oğlum. Dur.
Bak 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 bak. Çıkartmışım, dışarı bağlıyorum, hemen panzere sarıyor. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi zindanı çıkarttım. Bak şu kulübe boşta. Panzeri bu kulübeye de koyabilirim. Çünkü zindan çıkıyor ya, başından çıkarıyor. Ha belki zindan burada kalabilir. Şu kulübeyi şimdi temizleyeceğim. İçini falan. Panzeri oraya da koyabilirim. Zindan yerine de alabilirim. Bakalım dur zindanı bu. Bir buraya bağlayayım bakalım. Ya geceleri zalımı bıraktığımız için şimdi zindan, hani zalim gelip zindanı böyle gel gidelim diyecek. Zindan zaten gitmek için can atıyor. Kendini çok fazla zorlayacak burada. O yüzden sonuçta o da hamile bak. Panzer buradan çıkmış. Bakın görüyor musunuz? Nasıl bir mücadele vermiş manyak. Evet arkadaşlar. Müjdeli haberi size vereyim. Pars'ı bulduk. Çok şükür. Hani dediğim gibi orada benim tanıdığım insanlar vardı. Şey vardı. Devreye koyduk. Belediye ekipleriyle görüştüler. Aynısı olsun. Bulduk, geri getirdik Pars'ı. Artık arkadaşım daha da dikkatli olacak. Çünkü şehir merkezi arkadaşlar, yani böyle sahipsiz köpek buldukları gibi götürüyorlar, topluyorlar belediyeler. E Pars da onlar bırakınca onlar da sahipsiz sanmış. Tamam, tamam, tamam. Duman hayırdır Duman? Duman ne oldu? Tamam, tamam, tamam. Tamam. Evet, Pars yuvasına geri döndü. Arkadaşıma söyledim. Dedim daha bırakırken daha dikkatli ol ya, şey yap. Hani nasıl diyeyim arkadaşlar? Elinle gezdir. Böyle Pars'ı artık bırakma. Çünkü şehir merkezi buraya benzemiyor arkadaşlar. Burada ben bırakıyorum gidiyor o köye bu köye şu köye gidip geliyorlar. Şehir merkezi öyle değil. Hemen alabiliyorlar. Dur dur şu kulübeleri bir düzenleyelim. Zindanın yıkılmış kulübesini de düzenleyelim.
Zindandaki fiziği görüyor musunuz? Zindandaki manyaklığı görüyor musunuz? Değil mi? Tüm dişiler de manyak. Evet, Mesut geliyor. Mesut bana yardım edecek. Ben yapamıyorum ya. Kolumdan dolayı hiçbir şey yapamıyorum ya. Mesut gelsin, ilk önce burayı temizleyeyim. Bak kar dolmuş burası. Önce şu karı, sonra şunu, sonra panzerin kulübesini teker teker te- zindan temizleyeceğiz. Allah Allah, zindan! Ya dur şu kulübeleri yapalım. Evet arkadaşlar bakın şurayı da kapattım. Sadece bir burası tek açık olsun. Çadır olduğu için baya baya sıcak. Vallahi çok güzel oldu. Şurayı da kapattık, sadece bir kapı açık olsun. O da mecburen. Zalo sen ne ağlıyorsun Zalo? Zalo. Zalim. Evet arkadaşlar, panzerin yerini yaptım, hazır. İçinde doğum yapabilir. Burayı da yaptık, burayı da kapattık, burayı da kapattık. Yani baya güzel ve sıcak oldu yeri. Yani burada artık doğum yapabilir. Bunu da zindanın için yaptım. Buradaki karı da temizledik. Zaten kar buraya içeri girmiyor. Şöyle ot doldurdum. İkisi de yerleri güzel olsun. İnşallah zindan buradan atlamaya çalışmaz. Atlamazsa doğuma kadar burada kalsın. Atlarsa mecbur dışarı çıkartıp bağlamak zorunda kalacağız. Manzer. Evet, manzer. Zindan. Zalo Bey. Evet, bunların yerlerini yaptık. Şimdi panzerin kulübesini temizleyeceğiz bakın ya. Gerçi içeri kar girmemiş ama buralar dolmuş. Evet arkadaşlar, hepsinin yerini bir güzel yaptık. Dimo Bey'in de yerini yaptık. Zalo burada akşama kadar bağlı kalsın, akşam bırakacağım. Panzeri buradan çıkardık. Burası bir kalsın bakalım. Hacı Efendi bizi biraz daha zorlamaya devam ederse onu oraya koyacağız. Şimdi biraz şu etlerden verelim.
Aslında dur ilk önce şey verelim biraz. Harçı onlara verelim. Ah, Harçı efendi ah, biraz yesin. Arkadaşlar bu kırıntı bile büyük kemik de değil, zarar verecek değil. Bir de harçı onlar artık dört aylık oldular. Her türlü eti kemiği. Tamam panzer tamam. Tamam bu onlara yeter. Maksat biraz atıştırmalık olsun. Onların yemeğini ayrı verelim. Tamam tamam panzer sen yeter ki ağlama. Sen yeter ki ağlama, sana en güzel, en güzel yerini vereceğiz. Panzer. Panzer. Ha, bir güzel yesin. Evet, gel zindana verelim. Zindan şöyle. Zindan hanım şöyle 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 ye. Böyle bir gün et bir gün yemek. Kışın köpeklerinize eti çok verin. Ama yazın vermeyin. Yazın çok parazit yapıyor. Ha, sen şöyle al. Dumu Bey'e de verelim Mesut. Dumu Bey. Dumu Bey al. Al Dumu Bey.
Domo Bey.
Zalo. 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 Zalo al ye, Zalo al ye. Dur biraz daha. Verelim bana. Vermişken çok verelim yesin.
Panzer.
Panzer yesin Panzer hanım. Bize kara kurtlar getirecek. İnşallah getireceksin değil mi Panzer? Tamam. Yazık. Yesin. Dumu Bey. Dumu Bey biraz daha verelim. Nasıl da kutur kutur yiyorlar.
Tamam gel. Tamam şimdi aşağıdakilere gidelim. Yani şimdi ateş be. Oo, oo ateş. Ateş sen çok iyi ateş. Ulan biz bayağı ateş verdik de ateş büyük. Ateşin karnı büyük.
Yemiyor ki baksana zaten.
Ya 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 onlar o artık yavaş yavaş yiyecek. Aç bırakmıyorum onları.
Tok.
Dur gel Beraz'a da götürelim.
Toktur tok.
Ya hepsini. Beroş. Beroş. Yalnız ellerim dondu. Neyse o Beroş yesin ben gene. Beroz'un karnı büyük. Beroz çok yesin. Tamam gel. Aslında Karabaş'ınki var da biraz da Karabaş'a versin. Şimdi yine takipçilerimiz Karabaş'a vermedim demedim. Ha, güzel güzel.
Karabaş orada tek başınadır. Bir dünyayı yiyor zaten.
Gel gel abi. Aynen bu o hepsinden daha iyi bakıyor. Yani vallahi ellerim dondu ve ben hızlı gidiyorum. Hadi baş. Nasıl gel gel. Gel gel gel. Ya boş. Oo. Vallahi ellerim dondu, yemin ediyorum ellerim buz kesti. Bak aynı babası gibi bak. Bak. Evet bir kenek işlet bakayım. Yok.
Alışmış bana.
Aynı babası gibi yiyor. Neyse o değilsin. Evet arkadaşlar. Artık ellerimi hissetmiyorum. Karabaş Efendi yesin. Şimdi gideceğiz evet. Şimdilik kendinize iyi bakın. Parta geldi çok şükür. Köpeklerin de yerlerini yaptık. En iyisi panzerin yeri dört dörtlük oldu. Daha artık bundan sonra o yönde hiç sıkıntı yaşamam. Çünkü baya güzel oldu. Önünü de kapattık. Zindan da güzel aldık. İnşallah zindan oradan atlamaz. Zindan oradan atlarsa artık mecbur başka çaresine bakacağız. Şimdi kendinize iyi bakın.
Karabaş Efendi beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hepiniz Allah'a emanet olun. Gel gidelim.